Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ben Among Us'ta arkadaşlar e, Among Us'ı öğreteceğim. Bilmeyen arkadaşlar varsa eğer, biliyorsunuz bir tane Among Us videosu çekmeyenler varsa şimdi en baştan anlatacağım. Önce masumları anlatayım arkadaşlar. Şimdi masumlara atanlar var ve bu görevleri e, ilerlediğini şuradaki Total Task Complete'dan anlayabilirsiniz. Mesela şuradan görev yapalım, o da bir olacak, göreceksiniz şimdi. Evet, mesela bazı görevleri göstereceğim. Bu kolu oradaki yaprakları arıtmış oluyorsunuz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Ok çıktı zaten. Bak mesela arkadaşlar, <clears throat> bu görevi yaparken buradan yapmayın. Imposter gelip sizi öldürürse cesediniz saklanmış olur ve o yüzden de kimse göremez. Buradan yapın. Eğer imposter görürse burada ceset meydanda kalır. O, o, o görevde de kırmızı yerleri beyaza çeviriyoruz. O kadar pek özelliği yok. Evet, burada da gördüğünüz gibi attık dışarıya. Şimdi e, bazı görevleri göstereceğim. Sonra imposterları da anlatacağım. Evet, bu görevlerde böyle oluyor. Mesela bunu da burada yukarı çıkartıp yapabilirsiniz. Birazdan imposterlara geçeceğim. Şimdi admindeki şu görevi de yapalım. Tüm görevlerimi bitireyim. Şimdi elek bunları zaten herkes yapar yani. Yapamayanlara da, bu görevi yapamayanlara da buradan sesleniyorum. Puh size. Yani puh size yani puh diyorum, başka da bir şey demiyorum. Evet, bakın buradaki elektrik bağlama görevi ne de şöyle renkleriyle eşleştiriyorsunuz. Yani masumların pek bir özelliği yok aslında. Yani herkes yani diye herkes yapar. Bunda da onun üstüne basıyorsunuz. O dönüyor, oluyor, bitiyor arkadaşlar. Yani bu bu kadar yani masumların pek bir özelliği yok ama imposterların yani evet çok güzel özellikleri var. Şimdiden ben söyleyeceğimi söyleyeyim.
Şimdi Allah korktum lan. Şunları da yapalım ve imposter olalım arkadaşlar. Şimdi hemen tamam, task completed dedi. Zaten bu alıştırma olduğu için çıktı. Yoksa victory oluyor. Evet, şimdi bir de imposterları anlatayım size ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, şu anda ismim yaz kırmızı oldu ve imposter oldum. İlk özelliği arkadaşlar, imposterlar ventlere, yani vent vent ventina vent <laughs> konuşamadım. Ventina ventinasyon muydu ne? Vente girebiliyorlar. Böyle gir çık, böyle ok işaretlerine basıp yer de değiştirebilirsiniz. Mesela bunu geldim. Ben burada bunu öldürdüm. Vent'e giriyorum ve oyuncuların kafasını karıştırıyorum. Vent'ten oradan çıkıp oyuncuların kafasını karıştırabiliyorum. Bu bir bu birinci özellik. İkinci özelliğimiz arkadaşlar, ses olmayan bir yere gideyim. İkinci özelliğimiz sabotaj. Reaktöre, elektriğe, oksijene, communication'a bundan sabotaj verebilirsiniz. Bu ayrıca kapıları da kapatabiliyorsunuz. Mesela bakın, bir her yerin kapısını kapattım şu anda. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu burada öldürürsünüz. Sizi kimse görmediyse. Buradan gelirsiniz, şuradan çıkarsınız, olur biter. Bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Toplantı düzenleyebiliyorsunuz. Bunu da kafanıza göre düzenleyemiyorsunuz. Bu map'te kafeteryaya gidip arkadaşlar, burası kafeterya. Buraya gelip buradaki tuşa basarsanız toplantı düzenlemiş oluyorsunuz. Burada da kim masum kim hainlik yapıyor ona şey yapabiliyorsunuz. Ve en fazla oy alan kişi arkadaşlar atılmış oluyor. Şu anda uzay dışına attık bu arkadaşı. Bu öldü gitti. Yani ee, şimdi bir de elektrik kesersem arkadaşlar oyuncuların görüş alanını kısıtlamış olurum. Ee, şimdi mesela bakın burada sabotaj verdim. Bu sabotajda mesela bunları böyle kaldırdılar diyelim. Kaldırdı bu arkadaşlar. Ben bunları böyle trolle, trolleyebilirim. Hepsini geri kapatabilirim. Böyle de bir güzelliği var. Communication'ın özelliği daha güzel. Ne, sabotaj communication'a vereceğim arkadaşlar. Şimdi birazcık bekleyelim. O sırada şurada biri vardı. Bir de arkadaşlar toplantı düzenlerken toplantı düzenlerken gördüğünüz her cesette report tuşuna basıp düzenleyebilirsiniz. Mesela öldürdüm. Report. Yani ben buldum oluyor. Bu şekilde de kazanabilirsiniz diye umuyorum. Allah sizi kabul etsin. Bunlar bot olduğu için olmuyor.
Evet, T oldu mesela, kimse atılmadı. Şimdi sabotaj niye? Ha, şimdi communication'a ben şimdi vereceğim ama communication özelliğini de göstereyim. Önce bir masum olup bir tane görev yapayım. Ondan sonra communication'ın ne işe yaradığını anlarsınız. Şimdi benim görevlerim, mesela oksijendeki bu görevi yapacağım. Bu görevi yaptım. Tamam mı arkadaşlar? Bu görevi yaptım. Bir oradaki yaprağı da boşaltayım. Total task completed yazan çubuk dolsun. Çünkü dolması gerekiyor. Gösterebilmem için. İn lan. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi oradaki çubuk yeşile döndü değil mi arkadaşlar? Şimdi ben imposter ol, ol, olup communication'a e, şey verirsem ne olacak? Bakın şimdi görün, şimdi görün. Sabotaj communication'a verdim ve gördüğünüz gibi oradaki yeşil çubuk gitti. E, yani bu da e, masumların görevlerini görememesi anlamına geliyor. Mesela bakın, normalde burada hep görevlerin gözükmesi gerekirken hiçbir görev gözükmüyor. Communication'a verdiğinizde, çünkü oradan görev alıyorlar. Yani masumlar oraya bağlı. Oradan görev alıyorlar. Hemen communication'da düzeltelim. Bunu da arkadaşlar böyle şu kırmızı ışık sönene kadar kırmızı ışık sönene kadar oradaki zımbırtıyı çeviriyorsunuz, o kadar. Oyun bu böyle. Ee, anlamayan arkadaşlar varsa inşallah anlamışlardır. Biri var mı? Dur, birini kesmeden kapatmayacağım. Vent'le arkadaşlar çok hızlı hareket edebilirsiniz imposter olarak. Bu da oyuncuların kafa karışıklığına neden olabilir. Benden söylemesi. Reaktöre de ve reaktöre verirsem şuradaki saniye biterse eğer kazanmış oluyordu. Kaza imposterlar kazanmış oluyor. Burada da elinizi taratıyorsunuz. Taratıyorsunuz. Sadece basılı tutuyorsunuz. O kadar. Başka bir özelliği yok yani. Mesela ben böyle buradaki sabotajı onarmaya çalışıyormuşum gibi de gözükebilirim. Bu arada sizlere bir şey diyeceğim. Mesela sıfır oldu. Ben kazandım. Imposter win oldu mesela. Bu arada arkadaşlar e, görev yapıyormuş ayağına da yatmanızı tavsiye ederim. Mesela burada gerçekten bir görev var. Bunu yapıyormuş gibi yapar yaparsanız sizin için faydalı olacaktır. Görüşmek üzere. Bay bay. Öldün, çık. Ha, ölmedi.
Adamın gözünün önünde vente giriyorum, çıkıyorum. Aa, vente girdi. Neyse. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bunu da burada öldürürseniz sizin için faydalı olacaktır. Neredeyse gözükmez yani. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur şunu da öldüreyim, öyle kapatayım. Burada mesela görev yapıyormuş gibi yapabilirim. Şu görevi yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, neydi o animasyonları kapatmanız gerek. Görüşmek üzere, bay bay. Öldürdüğünüz cesetleri böyle de saklayabilirsiniz.